Merhaba arkadaşlar. Kolay C programlama derslerine hoş geldiniz. İlk dersimizde C diline bir göz atalım. C dili B programlama diliyle yazılmıştır. C dili geliştirilerek C++ programlama dili oluşturulmuş. Daha sonra Microsoft tarafından C++ dilinden C# dili oluşturulmuştur. C dili bu manada bir basamak dildir. Programlamanın temelini öğrenmemiz için gerekli bir dildir. Unix işletim sisteminin çekirdeği C diliyle yazılmıştır. Günümüzde çoğu işletim sisteminin temelinde C dili oluşturur. C dilinin avantajlarından bahsedersek, günümüzde programlamanın temel dillerinden biridir. Programlama mantığını tam olarak öğreten dillerden biridir. C dilinde yapılabilecek şeyler çok fazladır. Sistem kodları, çekirdek kodları, detay kodlar kullanılabilir. Diğer programlama dilinde bunlar paket halinde sunulmuştur size fonksiyonlar olarak genelde. C programlama dilinin mantığını, çalışma mekanizmasını, sintaksını öğrenen birisi günümüzdeki gelişmiş programlama dillerine kolaylıkla uyum sağlayabilir. Bunun sebebi günümüzde kullanılan dillerin tamamının veya bir kısmının C dili ile geliştirilmiş olmasıdır. Son olarak dünyanın önde gelen teknik üniversitelerinde de yine C dili öğretilmektedir. C programlama dili hakkında daha fazla bilgiyi Wikipedia sayfasından da araştırarak öğrenebilirsiniz. Şimdi C kodlarını hangi ortamda yazacağımıza bakalım. C kodlarını derleyici ile derliyoruz. Bize ilk önce bir derleyici lazım. Piyasada bir sürü C derleyicisi var. Biz bunlardan Dev-C++'ı kullanacağız. Kendi sitesinden indirebilirsiniz. orwelldev-c++.blogspot.com. O da sizi şu linke yönlendirecektir. Bu linkten indirelim güncel sürümünü. Programımız indi.
Evet arkadaşlar, programımız yüklendi. Şimdi arayüze bir göz atalım. İlk açılışta karşınıza şöyle bir sayfa gelecek. Dev C++'ın dili hakkında. Yani Türkçe dili var fakat ben İngilizce diliyle çalışacağım. Size de İngilizce diliyle çalışmanızı tavsiye ederim. Bilgisayar hakkındaki bütün kaynaklar, çoğu kaynak, internet, video olsun, hepsi İngilizce olduğu için ben de İngilizce ile çalışmayı tercih ediyorum. Burada yazı tipini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Tabi klasiği Consolas'tır. Diğer ayarları değiştirmiyorum. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Evet, karşımıza ekranımız geldi. Öncelikle üst menülerden bahsedelim. Bizim kullanacağımız menü, en çok kullanacağımız File menüsü. Burada yeni proje oluştururken File diyoruz. New, Source File ya da direkt şuradan New basabiliriz, şu butona basabiliriz. Ayrıca CTRL-N ile de projemizi oluşturabiliriz. Yeni bir proje oluşturalım. New diyorum. Source File. Projemizin kodlarını şu ekrana yazacağız. Aşağıda belli sekmeler var. Bu sekmede bize hata bildirimi yapılacak. Çeşitli sekmeler var. Üstteki butonlarda Compile F9 kısa yolunda projemizi derleyecek ve projemizle aynı dizinde bir exe dosyası oluşturacak. Eğer projemizde hata yoksa. Run butonu oluşturduğumuz exe dosyasını açacak. Biz daha çok Compile and Run butonunu kullanacağız. Hem kodu derleyecek hem de exe dosyasını açacak. Küçük bir örnek yazalım. Ben bunların satırlarını size daha sonra açıklayacağım. Evet arkadaşlar, bu kodumuzu derlemek ve çalıştırmak için Compile and Run butonuna basıyoruz. İlk defa çalıştırdığımız için bizden C dosyasını kaydetmemizi istiyor. İsmi ne olsun? Ders 1. Kaydedelim.
İlk satırımız boş. Diğer 3 satırı önemsemenize gerek yok şu anlık. Devam etmek için bir tuşa basın diyor. Basalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle C dili main fonksiyonunu çalıştırarak başlar. Bizim her programda main fonksiyonumuzu yazmamız gerek. Bunları silelim. Ne kadar boşluk bırakırsanız bunlar önemli değil. Göz önüne alınmıyor. Şimdi arkadaşlar, main fonksiyonumuzu yazıyorum. Fonksiyon olduğunu belirtmek için parantez açıyorum. Parantezin içine bazı parametreler yazabiliriz. Belirli parametreler yazabiliriz sadece. Şu an ben boş bırakıyorum. Boş bıraksak da çalışacak. Ve süslü parantez açıyorum. Bu süslü parantezlerin başlangıçtan sonuna kadar main fonksiyonumuzun içeriği oluyor. C programımız derlenirken ve çalıştırılırken önce main fonksiyonunu çağırıyor ve şu satırları çalıştırıyor. Şu an bu satırlar boş. Hiçbir şey çalıştırmayacak. Ve C'de fonksiyonların bir return değeri vardır. Bir döndüğü bir değer vardır kapandıktan sonra ya da bittikten sonra, son satırına geçtikten sonra. Bu değerin tipini yazarız fonksiyonumuzun başına. Öncelikle arkadaşlar, size C'de kullanılan veri tiplerinden bahsedeceğim. En çok kullanılanlara bakarsak int, char, float. Gördüğünüz gibi derleyici tarafından koyu hale getirildi. Int, integer demek İngilizcesi. Türkçesi tam sayı demek. Tam sayı değerlerini tutuyor. Mesela 5, 6, 10 gibi. Char karakter demek. C'de karakterler iki tane tek tırnağın arasına alınır. Şu şekilde. Mesela H yazalım. Bu H karakteri olur. Float, floating number yani virgüllü sayı demek. Örnek olarak 3.14 diyelim. 3.14'te nokta yerine virgül kullanamaz mıyız? Hayır, kullanamayız. Bu C'den kaynaklanıyor. Nokta olarak kullanmak zorundayız. Şimdi arkadaşlar, bunlar tabi buraya yazdım ama bunlar çalışmayacak. Hata verecek. Hata mesajını da şu şekilde alıyoruz. Burada line 2 olarak bahsetmiş ikinci satırdan.
Son olarak main'in return ettiği değer integer. Bu konuya bir değinelim. C++'da main fonksiyonunun başka değerlere dönmesi yasaktır. Başka değerlere çalışmaz. Sadece integer değerine döndüğünde çalışır. C'de de integer, void değeri kullanılabilir. Fakat %90-95 ihtimalle integer değeri kullanılır ve bazı platformlarda integer değerini kullanmazsak hata verir. O yüzden main fonksiyonunu sürekli integer değeriyle return etmeliyiz. Fonksiyonumuzu return etmek için istediğimiz herhangi bir satırda, tabii ki genellikle sonunda return değerini yazıyoruz. Şu 9. satıra yazıyorum. Return 0. Bu satırı yazdığımda 10. ve 11. satıra geçmeyecek. Return 0'dan sonra bu fonksiyonu bitirmiş olacak. Fonksiyonumuz main fonksiyonu olduğu için programımızın sonuna gelmiş olacağız. Şu gereksiz hatalı satırları silelim. Return 0 satırımızı yazdık ve fonksiyonumuzu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi boş bir ekran gördük çünkü hiçbir kod yazmadık. Bomboş bir output aldık. Daha sonra derleyicimiz fonksiyonun 0 değerine dönüp kapandığını bize burada bildiriyor. Tabi bu önemli değil. Burası önemli değil. Mesela biz bir return değerini 567'de yapabilirdik. Deneyelim. Yine aynı şekilde return value 567 dedi. Bu fonksiyonun çıktıktan sonra aldığı değeri gösteriyor. Main fonksiyonu çıktıktan sonra aldığı değer 567 anlamına gelir. 0 yaptığımızda 0 genel olarak başarılı çıkış anlamına gelir. Programımızın başarılı bir şekilde bittiğini, sona erdiğini gösterir. Son olarak return 0 değerimizin sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Bu noktalı virgül değeri şu satırın sonuna gelindiği anlamını taşır. Return 0 kod satırımızın sonu noktalı virgül bitti anlamında yani. Peki main'den sonra niye kullanmadık? Main fonksiyonunun bittiği anlamını taşıyan şey ise süslü parantezimizdir. O yüzden fonksiyonlarda bitiş ifadesi olarak süslü parantezleri kullanıyoruz. Diğer kod satırlarında da noktalı virgül kullanıyoruz. Noktalı virgülün kullanılmadığı bazı yerler var. Onları ileriki dersimizde göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.